Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında. Ons altın dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerini kuvvetlendirmesinin ardından düşüş trendini koruyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin yeni bir teşvik paketinin tanımı gün yüzüne çıkmaya başladı. iki virgül iki trilyon dolarlık bir paketin altyapısını kapsayan geniş bir paket olduğunu anlaşılıyor. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri istihdam raporu ekonomik toparlanmanın seyri açısından öncül bir gösterge olacak. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü bir hareketin oluşması için bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Tepki alımlarını görmemiz durumunda bin yedi yüz on ve bin yedi yüz kırk dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise bin altı yüz yetmiş beş ve bin altı yüz altmış dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altın dolar endeksinde yukarı yönlü hareketlerin kuvvetlenmesiyle beraber değer kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni açıklanacak olan teşvik paketinin altına olan etkisi piyasalar tarafından yakından takip edilirken, bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri istihdam raporu ons altında fiyat hareketliliğine neden olacak. Türk lirasında görülen kayıpların görülmesiyle birlikte yükselişini sürdüren gram altında gün içerisinde açıklanacak olan gelişmeleri yakından takip ediyorum. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde dört yüz altmış ve dört yüz yetmiş beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin olması durumunda ise dört yüz kırk beş ve dört yüz otuz Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise aşılamaya diğer ülkelere nazaran daha erken başlayan İngiltere'de pozitif ayrışmaların meyvelerini toplarken dolar endeksinde görülen yukarı yönlü hareketin kuvvetlenmesi pound dolar paritesinde satış baskılarını artırıyor. Krizden çıkabilmesi için küresel görüş birliğine ihtiyaç olduğunun altını çizerken dolar endeksindeki hareketliliğin kuvvetlenmesi satış baskılarını yaşatıyor. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda bugün açıklanacak olan İngiltere büyüme verisi pound dolar paritesi için önem arz ederken yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarını görmemiz halinde bir virgül otuz yedi ve bir virgül otuz altı yetmiş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz yedi elli ve bir virgül otuz yedi seksen seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise dolar endeksinde yukarı yönlü hareketler kuvvetlenirken dolar yen paritesindeki yükseliş devam ediyor. Açıklanan Japonya parakende satışları beklentilerin üzerinde gerçekleşerek toparlanmanın beklentilere paralel bir şekilde hız kazandığını gösteriyor. Gün içerisinde yaşanacak olan gelişmeleri yakından takip ederken dolar yen paritesine teknik olarak baktığımda yukarı yönlü hareketlerini sürmesini beklediğim paritede yüz on bir virgül otuz ve yüz on bir virgül seksen seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz on virgül kırk ve yüz dokuz virgül altmış beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.